Ramazan Menüsü. Doğal ve sağlıklı lezzet sanatının ustası Yemekşah'ın katkılarıyla Ramazan Menüsü başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler, bir Ramazan Menüsü programıyla daha sizlerleyiz. Hummalı bir çalışmanın içinden güzel kokular eşliğinde programı gerçekleştiriyoruz. Şöyle diyenler olabilir belki, bu hummalı çalışma neyin çalışmasıdır diye. Şu anda sevgili dinleyenler Yemekşah firmasının mutfağındayız. Ramazan ayı boyunca olduğu gibi bir yandan yemekler yapılıyor, iftar hazırlıkları devam ederken bir yandan da Abdullah Güldemir Beyefendi, aşçıbaşımız, bizleri mutfağında ağırlıyor. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz en baştan ustam.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyenler, ustamız bizim için günlük olarak menüler hazırlıyor. Programımızı takip edenler bunu bilirler. Ustam, lafı fazla uzatmadan bugün dinleyenlerimiz için hazırladığınız menümüzde hangi yemekler var? Sıralar mısınız?
Tabii ki bugünkü menümüzde tavuk suyu çorbamız, fırında beşamel soslu sebzemiz var, İzmir köfte ve kadıboğan tatlımız var. Sevgili dinleyenlerimize bugün fırında beşamel soslu sebze ile kadıboğan tatlısının tarifini vereceğiz.
Bunların da detaylarını vereceğiz.
Evet. Öncelikle fırında beşamel soslu sebzemizin malzemelerini sıralıyoruz. 2 büyük soğan, 1 diş sarımsak, yarım bardak zeytinyağı, 4 orta boy domates soyulup küp doğranmış, 1 tatlı kaşığı kuru nane ya da varsa taze kekikten adaçayı da kullanabiliriz onun yerine.
Şu anda mevsimi hem de değil mi ustam?
Evet. 2 büyük patlıcan, 4 büyük kabak, 3 dolmalık kırmızı biber, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı krema, 3 büyük yumurta, 2 bardak parmesan peyniri, bulamadığımızda kaşar peyniri de kullanabiliriz. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da karabiber. Malzemelerimiz bu kadar.
Hı hı. Sevgili dinleyenler, malzemeleri eğer yazamayanlar varsa ustamız birazdan hazırlanışını anlatacak fırında beşamel soslu sebzenin. Ardından da bir kez de ben sıralayacağım. O zaman eksikleriniz varsa tamamlayabileceğinizi hatırlayalım. Hemen bu notu da verdikten sonra sözü yine ustamıza bırakıyoruz.
Evet, hazırlanmasına geçiyoruz. Öncelikle patlıcanları alacalı soyuyoruz.
Hı hı.
Patlıcan, kabak ve dolmalık biberleri halka halka doğruyoruz.
Ayrı yerlerde mi
Tabii tabii ayrı ayrı halka halka doğruyoruz.
muhafaza ediyoruz? Tamam.
Ama doğradıktan sonra tabii birleştiriyoruz yani ayrı ayrı halka halka doğrayıp birleştiriyoruz. Yarım su bardağından biraz eksik zeytinyağını üzerinde gezdiriyoruz. Hepsini folyo serilmiş iki tane tepsiye alıyoruz. İki tepsilik bir şey bu. Tepsiye alıyoruz. Tepsileri fırının üstten ve alttan üçüncü sıralarına koyup 230 derecede 20 dakika közlüyoruz. Aralarında bir boşluk bırakıyoruz tepsilerin.
Yani alt alta olmayacak.
Alt alta olmayacak. Yani tabii
Aralarda havalar, sıcak hava deveran etsin diye mi ustam?
sıcak hava daha hızlı bir şekilde sirkülasyon etsin ve közlesin amacıyla.
Dağılsın. Peki. Hı hı.
Yaklaşık 10 dakika sonunda, 20 dakika közleyecektik. 10 dakika sonunda tepsileri alt üst çeviriyoruz fırında. Közlemeye devam ediyoruz ve 20 dakika sonunda zaten fırınımızı kapatıyoruz. Sebzeler közlenirken yemeklik soğanlarımızı yemeklik doğruyoruz. Geniş bir tavaya ya da tencereye soğanı, 2 yemek kaşığı zeytinyağını ve biraz tuz koyuyoruz. Tavanın ya da tencerenin kapağını kapatıp ara sıra karıştırarak kısık ateşte 15 dakika pişiriyoruz. 15 dakika sonunda doğradığımız sarımsağı ilave edip kapağı kaldırarak soğanın saldığı tüm suyu çekmesini sağlıyoruz. Domatesleri ekleyip kısık ateşte yoğun bir domatesli sos elde edene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Piştikten sonra altını kapatıyoruz, biraz ılımaya bırakıyoruz onu. Sebzelerimizi de bu arada fırından çıkarıp kağıt havlu serilmiş mutfak tepsilerinin üzerine alıyoruz. Sebzelerin suyunu tamamen salması lazım, susuz olması gerekiyor. Domates sosumuz biraz ılınırken beşamel sos hazırlıyoruz. Tereyağını tavada eritiyoruz. Unu ilave edip 3 dakika boyunca, yaklaşık 3 dakika karıştırıyoruz.
Hı hı.
Sütü ve kremayı ekleyip devamlı karıştırarak kaynamasını sağlıyoruz. Yaklaşık 1 dakika, 1,5 dakika kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. 1,5-2 dakika daha kaynatıp kapatıyoruz. Ama 5 dakika ılımasını bekliyoruz. Ilırken de karıştırmaya devam ediyoruz.
Karıştırıyoruz değil mi? Topaklanır yoksa üstü kaymak tutar.
Bu arada yumurtaları ve peynirin 3'te 2'sini, tuzu ve karabiberi ilave ederek karıştırmaya devam ediyoruz. Bir 5 dakika ılıtıyoruz onu.
Ne kadar yumurta kullanmıştık usta?
Yumurtanın tamamını kullanıyoruz.
Hı.
Orada peynirin 3'te 2'sini kullanıyoruz.
Hı, tamam.
Yumurtanın tamamını kullanıyoruz.
Tamam.
Fırınımızı 200 dereceye getiriyoruz. Fırın kabını yağlayıp patlıcanları kabının üzerine diziyoruz. Üzerlerine çok az tuz, karabiber serpiyoruz. Patlıcanlarımızın acı olmaması için bir tutam da toz şeker atabiliriz bu arada.
Hı hı.
Patlıcanların üzerine domates sosunu yayıyoruz. Domates sosunun üzerine beşamel sosun 3'te 2'sini yayıyoruz. Beşamel sosun üzerine kabakları ve biberleri diziyoruz. Kalan beşamel sosu üzerlerine döküp ayırdığımız peyniri beşamel sosun üzerine serpiyoruz.
200 dereceye ısıttığımız fırında 35 dakika pişiriyoruz. Servis yapmadan önce de 10 dakika oda sıcaklığında bekletiyoruz. Çok zahmetli değil ama teferruatlı bir yemeğimiz bugünkü yemeğimiz.
Sanki. Evet. Zaten Türk hanımları misafirine böyle zahmetli yemekler sunmak istiyor daha çok.
Evet.
Yani pratik yemekleri zaten günlük kendi evimizde yiyoruz ama sanki biraz zahmet verildiğinde daha lezzetli olacakmış gibi bir his uyanıyor illaki.
Tabii ki.
Umarım dinleyenlerimiz bu yemeği denerler ve memnun kalırlar. Ustam, yapılışını anlattınız, sanırım bitti.
Bitti bu kadar.
Malzemeleri ben tekrar sıralayayım müsaadenizle.
Tabii ki.
Sevgili dinleyenler, bugünkü menümüzde tavuk suyu çorbası, fırında beşamel soslu sebze, İzmir köfte ve kadıboğan tatlısı vardı. Ustamızın bizim için hazırladığı menüde. Bunlardan fırında beşamel soslu sebzenin de tarifini verdi ustamız. Şimdi ben eğer kağıt kalemleriniz hazırsa bunun için, bu yemeğimiz için malzemelerimizi tekrar sıralıyorum. 2 büyük soğan, 1 diş sarımsak, yarım bardak zeytinyağı, su bardağı değil mi ustam?
Tabii ki.
4 orta boy domates, bu soyulup doğranmış olacak. 1 tatlı kaşığı kuru nane veya taze nane de kullanabilirsiniz. Kekik ya da adaçayı da kullanabilirsiniz. Tabii damak zevkinize göre çeşitlendirebilirsiniz baharatları. Bunun ardından 2 büyük patlıcan, 4 büyük kabak, 3 dolmalık kırmızı biber, 2 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı süt kreması, 3 büyük yumurta, 2 bardak parmesan peyniri. Bulamazsanız ne demiştik?
Kaşar peyniri.
Kaşar peyniri de kullanabileceğimizi ustamız bize belirtti. Son olarak da tuz ve karabiber. Sevgili dinleyenler, malzeme listesi oldukça uzun gibi görünüyor aslında ama hem tam mevsiminde alınabilecek, taze sebzeleri kullanarak yapabileceğiniz bir yemek. Ve bu malzemeden sanırım yaklaşık 8 kişiye ikram edebiliriz değil mi ustam?
Evet, 8 kişilik.
Evet sevgili dinleyenler, malzeme listemizi de sıraladık.
Ben bir şey daha ilave edeyim. Burada da yazdığımız gibi adaçayı sadece çay olarak içilir, bilinir.
Tabii, buyurun.
Ama sebze sotelerde ve et yemeklerinde çok farklı bir aroma verir.
Bu da bizim için ilginç bir püf noktası oldu.
Evet.
Adaçayı daha çok köylerde de var sanırım. Bu yoksa marketlerde satılan çay olarak kullanılan adaçayı mı ustam?
Marketlerde değil, aktarlarda yaprak olarak satılanları baharat olarak da kullanılabiliyor.
Büyük yapraklı adaçayı diyoruz o zaman.
Büyük yapraklı adaçayı, evet.
Bunu da evet baharat olarak kullanabileceğimizi. Sebze yemeklerine mi daha çok yakışır?
Sebze soteler, salça koyulmayan sebze soteler ve et yemekleri.
Sebze soteleri.
Izgara türü, kavurma türü et yemeklerinde kekikle birlikte çok farklı bir lezzet verir.
Hoş bir rayiha bırakabilir. Evet. Evet, farklı lezzet arayanlara işte bir püf noktası daha sevgili dinleyenler. Umarım denersiniz. Evet ustam, bugünkü ikinci tarifimiz Kadıboğan tatlısıydı.
Evet.
Yine enteresan isimli bir yemeğimiz. Malzemelerimizi ve yapılışını anlatır mısınız?
Bunun ismi bir rivayettir ki kadı bunu yerken boğulmuş, ismi öyle kalmış.
Biz de boğulmayalım.
Öyle derler. <laughs> Yok. <laughs> Şimdi öncelikle malzemelerimizi sıralıyoruz.
Hı hı.
250 gram kahvaltılık tereyağı, 2,5 su bardağı un, 1 kahve fincanı su, 1 fiske yarım çay kaşığı kadar tuz, şerbeti içinde 2,5 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su ve 1 çorba kaşığı limon suyu.
Evet ustam, malzeme listesini sıraladınız. Kadıboğan tatlısının yapılışı nasıldır?
Yapımına geçtiğimizde tereyağımızı oda sıcaklığında eritiyoruz. Bir fiske tuzumuz vardı, yarım çay kaşığı kadar. Onu ilave edip bir kahve fincanı su, 2,5 su bardağı un demiştik. Onu yavaş yavaş ekliyoruz. Kendini gösterip toparlandığı zaman olmuş demektir.
Tamam.
Çok az cıvıklık kalmışsa onu da bir miktar daha un ilave ederek çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak bir hamur elde ediyoruz. Daha sonra ceviz büyüklüğünde hamurdan parçalar alıyoruz. Özleşene kadar yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra parmak şeklinde silindir biçimini veriyoruz. Arzu edersek üzerlerine bir çatal yardımıyla şekil de yapabiliriz. Yapmasanız da olur. Bu arada fırını 190 dereceye ısıtmaya başladık. Şimdi artık tepsimizi önceden ısıttığımız 190 derece fırına veriyoruz. 25 dakika kadar pişiriyoruz. 25 dakika kadar piştikten sonra fırından alıp 5 dakika dinlendiriyoruz.
Üzeri kızaracak mı ustam? Yoksa biraz rengi nasıl olacak?
Rengi çok fazla kırmızı olmuyor. Sarı bir tatlı.
Tamam.
Kırmızı olmuyor yani. Bir nevi lokma tatlısı gibi. Şekerparenin kızarmamış hali.
Bunu da belirtelim o zaman. Değerli dinleyenler, 190 derecelik önceden ısıtılmış fırına tatlımızı verdik.
Evet.
Üzeri tam kızarmadan hafif sarı kalacak şekilde çıkartıyoruz.
Evet.
Çünkü her fırının pişirme yöntemi ve süresi farklı olduğu için 25 dakika bazısına eksik, bazısına fazla da gelebilir.
Evet. 5 dakika erken de çıkarabiliriz.
Oynayabilir.
Çünkü çok kızartmamız gereken bir tatlı değil. Lokma tarzında düşünelim.
Hı hı.
O tarzda bir tatlı.
O yüzden biraz arada sırada kontrol ederek çıkartırsanız çok daha iyi olur.
Tabii ki kontrollü pişirmekte fayda var.
Evet.
Şerbetimizi de zaten daha önceden malzeme listemizi vermiştik. Şerbetimizi önceden kaynatıyoruz, soğutuyoruz. 5 dakika dinlendirdiğimiz tatlıların üzerine şerbeti gezdiriyoruz. Zaten gezdirirken bir çıtırtıyı da duyarsınız, üzerinde çıtır çıtır bir ses olur.
Hı hı.
Tatlımız hazır oluyor. Yaklaşık 2 saat bu şerbeti çekecek. Ondan sonra servise vereceğiz.
Aklıma şimdi bir soru geldi usta. Şimdi bu tatlı için de belki olabilir. Başka yine şerbetli yapılmış tatlılarda da bu başımıza gelebiliyor zaman zaman. Özellikle bayram tatlılarında. Belki hamuru çok sert yaptığımızdan kaynaklanabilir. Şerbetini bazen tatlı çok iyi çekmez.
Kırdığımız zaman içinde kuru bir kısım kalabilir. Bu da tabii yerken görüntü itibariyle sıkıntı oluşturabiliyor. Böyle bir durumla karşılaştığımız zaman bu tatlıyı kurtarabilmek mümkün mü?
Şimdi bu tatlıyı kurtarabilmek mümkün ama tabii tatlının tam orijinal tadı olmasa bile yumuşaklığını sağlayabilirsiniz. Bir miktar artı şerbet hazırlayıp aynı kıvamda çok olmamak şartıyla tatlının üzerine döküp üzerine bir kapak kapatırsanız o sıcaklık ve buharla birlikte onu yumuşatacaktır.
Hı hı. Yani o havayı muhafaza etmekle mi işin sırrı?
Ama tatlıyı yaptığımız gün şerbetini verdik. 2 saat kaldı.
Hı hı.
Ondan sonra kontrol edeceğiz ama bir gün sonraya kaldıysa onun için yapacak bir işlemimiz yok.
Yapabilecek bir şey yok.
Yani o şekilde servis etmek zorundayız.
Yine de hani işi kurtarabilmenin bir yolu var. Bunu öğrendik.
Tabii ki yani aynı şekilde yaptığınız vakit servise vermeden önce taze bir tatlı baklava da olabilir, hamur işi de olabilir.
Hı hı.
Sert kaldığını hissettiğiniz anda bir miktar daha şerbet sıcak olarak verip üzerine bir tepsi ya da yağlı kağıt hava almayacak şekilde kapatıp o sıcaklığın buharıyla yumuşamasını sağlarsanız tatlıyı kurtarmış olursunuz.
Sıcak olarak vereceğiz bu sefer. Tamam. Bunu da sevgili dinleyenlerimiz için <coughs> belirtmiş olalım. Eğer başınıza böyle bir durum gelirse kullanabilirsiniz. Ustam, yapılışını bitirdik mi?
Bitirdik.
Tamam. Değerli dinleyenler, Kadıboğan tatlısının tarifini anlattı ustamız. Malzeme listesini bir de ben sıralayayım. Eksik kalan, yazamayan olmuşsa tamamlayabilirler. Kadıboğan tatlısı için malzemeler: 250 gram kahvaltılık tereyağı. Bunun için doğal köy tereyağı tercih ederseniz çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Yalnız işin püf noktası burada tuzsuz olması. Sevgili dinleyenler, buna da lütfen dikkat edelim. 2,5 su bardağı un, 1 kahve fincanı su ve 1 fiske tuz. Bu tatlımızın hamuru için gerekli olan malzemelerdi. Şerbeti içinse 2,5 su bardağı toz şeker ve 2,5 su bardağı su kullandık ve 1 çorba kaşığı kadar da limon suyu kullandık. Son olarak püf noktası da ustamız şunu söyledi. Yemek yapanlar veya tatlı yapanlar sorarlar. Tatlı mı sıcak olmalı, şerbet mi sıcak olmalı diye. Bu tatlı için şerbetimiz soğuk, hamurumuz ılık.
Ilık. Ilık. 5 dakika dinlendiriyoruz. Ilık oluyor.
Tamam, ılık olacak. O şekilde tatlımızı yapıyoruz. Malzemelerimiz de böyleydi. Bu tarifimizle birlikte bugünkü süremizin de sonuna geldik ustam.
Sizlere ve Akra FM dinleyenlerine iyi günler diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Biz de sizlere bu yoğun çalışmanın içinde bize vakit ayırdığınız için ve bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için tekrar teşekkür ediyoruz ustam. Ağzınıza sağlık, ellerinize sağlık. Değerli dinleyenler, bugün Ramazan Menüsü programında yine Yemekşah firmasının mutfağından sizlere seslendik. Ustamızın bizler için hazırladığı menüde tavuk suyu çorbası, fırında beşamel soslu sebze, İzmir köfte ve kadıboğan tatlısı vardı. Bunların içinden fırında beşamel soslu sebze ve kadıboğan tatlısının da tariflerini detaylarıyla birlikte sizlere aktarmaya çalıştık.
Umarım denersiniz ve umarım memnun kalırsınız. Yarın tekrar birlikte olmak dileğiyle efendim. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Vücudunuz sıhhatli, yedikleriniz helal, sofralarınız bol bereketli ve misafirli olsun efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ramazan Menüsü. Doğal ve sağlıklı lezzet sanatının ustası Yemekşah'ın katkılarıyla Yemekşah firması baş aşçısı Abdullah Güldemir'in konuk olduğu Mürvet Nur Çiçek'in sunduğu programımız sona erdi.